Mert! Azra! Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Bakayım sana. Bakayım iyisin değil mi? İyisin, bir şey yapmadı değil mi sana Sumru?
Ben çok korktum.
Tamam. Tamam korkma bak ben buradayım. Ben buradayım geçti her şey. Ne yaptı sana? Nereye götürdü seni?
Sumru anne Mert'i Cansu'ya götürecekmiş. Cansu yok gelmedi.
Ne yapardım ben sana bir şey olsaydı Mert?
Cansu yok gelmedi. Polisler Sumru anneye kızdı.
Koparacaktı seni benden. Koparıp götürecekti. Ben sensiz ne yapardım? Ölürüm ki ben sensiz. Sen benim dünyamsın. Her şeyimsin sen benim.
Azra, Mert artık korkmuyor. Ablası yanında, biz yanındayız. Sen istersen polislere bir teşekkür et ablası. Ha?
Hadi bak biz de polislere anlatalım güzelce olayı.
Tamam. Size emanet ama.
Yani gerçekten akıl alır gibi değil. Hem kendi canına kastediyor hem çocuğunkine.
Hülya, Sumru tamamen delirmiş gerçekten. Onun bir yere kapatılması lazım. Başka çözüm yok.
Evde sessiz sessiz oturuyordu. Bir şey yapacağını tahmin etmem lazımdı.
Hülya Hanım, Mert'e göz kulak olur musunuz biraz? Ben geleceğim.
Tabii.
Daha önce de hakkınızda şikayet olmuş. Mert Güneş'i alıkoymuşsunuz. Şimdi aynı şekilde çocuğu alıp götürmüşsünüz.
Ben kimseye el koymadım. Çocuğu ben büyüttüm. Çocuğun yarı annesi sayılırım ben. Benim elimde büyüdü. Anne diyor bana. İşte Azra burada, o söylesin. Azra söylesene.
Sumru niye çocuğu alıp götürdün? Senin evinde Cansu için dua okunurken sen benim kardeşimi niye alıp götürdün?
Pamuk şeker istedi, almayayım mı? Pamuk şeker istedi. Ben de onu aldım. Dışarı götürdüm. Çok sıkılmıştık zaten ikimiz de.
Ekip sizi çevirdiğinde memur arkadaşlar çocuğa annesi olup olmadığınızı sormuşlar. Çocuk ellerinden kaçmaya çalışmış.
Evet kaçar tabii. Söyledim onlara, çocuğa yaklaşmayın dedim. Çocuk hasta dedim, durumu belli. Onlar korkuttular.
Ya Sumru yalan söyleyip durma. Basbayağı kaçırdın işte çocuğu. Hadi diyelim bir şey almaya gittin. Bize niye haber vermiyorsun?
Cenk'ciğim, Yalan söylemiyorum ben. Aklıma hiç gelmedi. Hiç gelmedi. Onu aldım çıkardım işte dışarı.
Ya yapma Sumru, sanki tanımıyoruz seni.
Azra, doğru söylüyorum. Kaçırmadım ben onu. Niye kaçırayım ki? Ben onun annesi sayılırım. Ona zarar verir miyim hiç? Ha?
Hanımefendi, çocuğu alıp öne oturtmuşsunuz. Kemerleriniz de takılı değilmiş. Üstelik çok süratliymişsiniz. Açık ve net bir şekilde görülüyor ki kendinizin ve de çocuğun hayatını bilerek tehlikeye atmışsınız. Öz kızınızı da bugün defnetmişsiniz. Yaptıklarınızı düşününce olanların hiç de mantıklı olmadığı görülüyor.
Ne diyorsun sen be? Kimseyi defnetmedim. Ne diyor bu? Yaşıyor benim kızım. Söylesenize Cansu yaşıyor desenize. Cansu'ya gidiyorduk biz zaten.
Sumru. Bak sen gerçekten iyi, iyi değilsin sen.
Bu Cansu, Cansu ölmüş diyor ya. Deli mi ne? <laughs> Bir de defnetti diyor. İyice delirdi herkes be. Ya Cansu'ya gidiyorduk biz zaten.
Şikayetçi misiniz Sumru Güneş'ten?
Ben duygularıma hakim olamadım Feride Hanım. Kasayı açık görünce kendime hakim olamadım. Sumru'ya karşı tutkum hastalıklı bir şey benim. Son bir kez ona yaranmak için vasiyetnameyi okudum.
Sumru falan değil yaptıran. İnsanlar hata yapar. Hepimiz yaparız. Sonunda farkına varırız. Doğru yolu bulduğumuzda, bize sunulan fırsatları gördüğümüzde de iyi insan olmaya çalışırız. Bağışlanmak rahatlığı değil, aksine ağır bir sorumluluğu da beraberinde getirir. Ama sen değişmiyorsun. Zaaf değil seninki. Mayan bu senin. Bir insana ne biçersen biç, kumaş dikiş tutmuyorsa yapacak bir şey kalmamıştır demek. Sana kredim tükendi Azmi. Buraya kadar. Ailemizden de, şirketimizden de uzak duracaksın. Seni hayatımın hiçbir yerinde görmek istemiyorum.
Haklısınız Feride Hanım. Savunacak hiçbir şeyim yok. Sumru'yu bırakırlarsa hemen alıp gideceğim buradan. Merak etmeyin.
Gel Sumru, gel. Otur böyle.
Sumru, canım nasılsın?
Sen niye geldin buraya? Sen niye geldin buraya ya? Ha? Hani Cansu'yla ilgilenecektin? Hani her şeyi halledecektin? Hiçbir şey yapmıyorsun sen. Defol git buradan. Defol git buradan.
Hayatım.
Sen! Bırak! Tamam Sumru. Git! İstemiyorum bunu.
Azmi tamam, ısrar etme.
Gitsin.
Tamam, izin ver lütfen. Tamam, sakin. Sakin ol Sumru. Tamam.
Sevmiyor ha. Sevmiyor, çıkarcı. Bu çok çıkarcı. Anladım ben onu.
Azra, Cenk, ne yaptınız oğlum?
Siz takibini yaparsınız artık. Ya da bir yakınını çağır.
Sen.
Ne takibi oğlum?
Feride teyze ben şikayetçi olmadım. Ama şart koştum.
Sumru'yu hastaneye sevk ettiler babaanne. Akıl sağlığı hiç yerinde değil. Cansu yaşıyor falan dedi içeride.
Psikolojisi gerçekten çok bozulmuş. Eğer bu halde tek başına kalırsa daha kötü şeyler olabilir.
Sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor Sumru?
Sevmiyorsun ki sen beni. Acıyorsun bana.
Saçmalama, nereden çıkarıyorsun bunları ya? Ben sadece senin sağlıklı düşünmediğine inanıyorum, o kadar.
Ha öyle. Kimse sevmiyor beni.
E hadi ne yapıyoruz Mesut? Nedir durum?
Sumru Hanım tedavi için hastaneye yatırılacak.
Hmm. Hastaneye götürüyorlar beni. De kim götürecek? Yakınlarımdan biri götürecekmiş ama benim hiç yakınım yok yani. Cansu burada olsaydı, babasıyla gitmeseydi o beni götürürdü hastaneye. <laughs> Azra da şikayetinden vazgeçti sağ olsun. Kim götürecek beni?
Ben götürürüm sizi Sumru Hanım.
İyi, beraber gideriz. Feride Hanım, Hülya da gelsin mi? Ha?
Geleceğim tabii. Hiç bırakmayacağım seni, merak etme sen.
Beraber gideriz.